İnsanlık tarihi zorlu dönemler geçirdi. Savaşlar, ihtilaller, salgın hastalıklar. Ama içlerinde birisi var ki çok daha kötü ve yıkıcı. Mülteci hayatı olarak da adlandırılan şey göç. İnsanlık tarihinin en acı olaylarından biri olan yapının tanımı belki de sadece. Ama altında yatan gerçekler çok daha farklı bugünlerde. İnsani açıdan daha çok milliyetlerin kendi çıkarları uğruna silahsız ve sivil insanların belirli bir düzende yok edilmesidir göç bu dönemde. Türkiye bundan yaklaşık 8 yıl önce Suriye İç Savaşı sırasında ülkelerinden kaçan ve canını korumak isteyen Suriyeli mültecilere kucak açmıştı. Hatta zamanı daha geriye alırsak önce Irak'ta Körfez Savaşı ve Iraklı mülteciler. Daha da geriye alırsak Afganistan işgali ve oradan gelen mülteciler ve liste daha da uzayabilir. Türkiye Avrupa Birliği tarafından yıllarca doğulu ve insani bakımından zayıf olarak nitelendirildi. Öyle değil mi? Şimdi Türkiye'yi anlatmadan önce kendini mükemmel sanan Avrupalılara bir bakalım. Nasıl da insan haklarına saygılılarmış bir görelim. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 1948 yılında Birleşmiş Milletler tarafından imzalanan ve insani kriz durumunda tüm insanlığa yardım edecek bir beyannameydi. Lakin asla kullanılmayan bir beyanname. Neden mi? Vietnam'da savaştan kaçan insanları ABD ordusuna teslim eden bir Birleşmiş Milletler ve sonuç katliam. Bosna Hersek'te Birleşmiş Milletler karargahına sığınan Müslüman Bosnalıları Sırplara veren Birleşmiş Milletler ve sonuç katliam. Kosova'da savaştan hem önce hem sonra sivillere yapılan ve Birleşmiş Milletler'in duyarsızlığı, sonuç katliam. Azerbaycan'ın işgal toprakları Dağlık Karabağ'da olanlar ve duyarsız Birleşmiş Milletler. Sonuç katliam. Mısır'da, Tunus'ta, Cezayir'de Fransız baskıları ve tabii ki sivil halka yapılan sonuç katliam. Dağıstan'da, Çeçenistan'da Ruslara karşı durmayan Birleşmiş Milletler ve sonuç katliam. Şimdi sıra Suriye'de. Mültecileri 10 yıldır savunan ve canlarını koruyan Türkiye, insani yardım istendiğinde 3 maymunu oynayan Avrupa şimdi kapısına gelen sadece birkaç bin kişi için savaş alarmı verecek kadar sefil bir durumda. Denizi geçmek için boğulan küçük kızı unutan vicdansızlardır Avrupa. Babası ile ölümden kaçan küçük çocuğa çelme takandır Avrupa. Botlarla denizde boğulan insanlara yardım etmeyip ölmesini izleyendir Avrupa. Umuda yolculuk yapmak isteyen canlara ses bombaları, gaz bombaları ile karşılık verendir Avrupa. Yıllardır bize insani durumlarda sözde gericisiniz diyen Avrupa toplumu daha mülteci sesi duyulduğunda market raflarını boşaltacak kadar korkaklar. Çünkü Ekmeği paylaşmak zordur. Şimdi gel gelelim bize. Biz Türkler olarak yıllardır savaştan zarar gören halklara kucak açan, onları bağrımıza basan bir millet olarak gururlanmalıyız. Kıbrıs'ta ezilen vatandaşlarımıza umut olmadık mı? Kore'de Aylan'ın kollarına Süleyman olup sarılmadık mı? Bizler sefil Avrupa devletlerinin paçavra sözleşmesi olan İnsan Hakları Sözleşmesi'ni değil, Efendimiz Hz. Muhammed'in veda hutbesindeki sırlardan nasiplendik. Ve biz Türkler devleti Kur'an'ın hükmüne göre yönettik. Kendini üstün gören Avrupa milletleri gibi sözde yardım yapan değil, özde yardım yapan olmadık mı? Şimdi bizler yaptıklarımız yüzünden utanacak bir millet değil, yaptıklarımız ile gururlanacak bir milletiz. İnandık ve iman ettiğimiz yolda gereğini yaptık. Avrupalı olamadık belki. Sözde onların çağdaşlığına ulaşamadık. Şimdi düşünelim biraz. Biz mi geriden geliyoruz, çağdaş değiliz? Yoksa geriden gelenler ve kendini çağdaş zannedenler geride olduklarını göstermemek için bize bunu mu aşılamaya çalışıyorlar sizce? Uyanalım artık. Sadece dosdoğru bildiğimiz yolda emin adımlarla ilerleyelim.